Ne kadar güzel olursa olsun renk değiştiriyorsa çok hassas bir çiçek. Bir e, yazarın portresini bakarak yaptığımda inanamamıştı bakarak yaptığımızda. E, demişti ki ya siz bunu kopya çekmişsiniz. O bizde e, bilinçaltına yerleşti ve bu bilinçaltında resim sevgisi ve resim olayı e, bir aşka dönüştü açık söylemek gerekirse.
Üzeri bakır, büyük ihtimal bakır da oksitlendiği için mavi olmuş. Biz de e, şu küçük bir deneme tablosunda varsa Şeker Mahallesi'ne e, merkezden faytonlarla giderdik. O faytonlar e, bu sorunu da biz e, çalışan insanların figürlerini koyarak örtelim dedik.
Aslında bir sorun, çıkan sorundan meydana gelen bir sanat diyebilirim rahatlıkla. Biz dedik ki ya bu hatayı biz küçük çalışan insanların figürlerini yapalım. Öyle geçiştirelim bu çerçeveyi dedik. Sonra dedik ki kamışla resim de yapılıyormuş diyerek hadi bakalım biz kamışla kompozisyon çalışmaları ve çeşitli resimler yap- yapmaya başladık. Hatta bu sanatı daha ileriye götürebilir miyiz düşüncesi çok farklı bitkileri de kullanma yönüne bizi sevk etmiş oldu. Kamıştan sonra dut yaprağı, kavak yaprağı, hurma yaprağı vesaire birçok yani bitki, yosun, diken, ağaç kabuğu, birçok bitki, çiçek.
Bir gelişme sağladık. Kavun kabuğuyla taş taşı tasvir ettik, taş örgüyü tasvir ettik. Kuru bitkilerin de kaybe, rengini kaybettiğini gördük.
Ömür ne çabuk geçti diyedir hayretimiz. Faydalı olmak gayretidir tek hayratımız. Faydalı olabilmek e, anlayışından devam eden bir çalışma. Sadece biz e, kendimize tatmin etmek için değil, kesinlikle değil. Yaşımız altmış üç. Hala o ilk yıllardaki şevkle çalışmalarımız devam ediyor.
Arifiye istasyon eski hali, ada treni, Adapazarı'nın.
Acımadan neyimiz varsa attık denize, dalgalar ne attıysak onu getirdi bize. Denize, göle gidin, çöp atın, çöpü bize, çöpü iade eder. Çiçek atarsak çiçeği gönderir bize.
Çevre kirliliğini e, de işlediğimiz bir kompozisyon çalışması olması açısından
Ne yaparsak yapalım. Bu bütün çalışmaları çöpe atardım, açık söyleyeyim. Eğer şunu e, dile getirmemiş olsaydım. Eskiden yol boyları yedi veren güldü. Bencillik dirilirken diyargamlık öldü. Diyargamlık. Diyargamlık konusu eğer tekrar tesis edilirse inanıyorum ülkemizde birlik beraberlik daha da kolay sağlanacak.
altı ay on beş gün süren sadece kamışlarla yapılmış bir doğal bir çevreyi anlatmaya çalıştık.
altı ay on beş gün süren çalışma beni bayağı bir germişti. Karınca misali yürür çalışmalar, bazen daha da yavaş. Ümitsizliğe kapılırım. Geçen zaman aylar yıllar sırıtıp durur ardımdan. Fark edip dönerim, aynı yerde olmadığımı görür, çocuk gibi sevinirim diye bir şiir yazmıştım. Bir senede kaç tablo yapmamız bizim için önemli olan bu değildi. Bizim için önemli olan sene, ay, gün acaba bir şeyler yani değiştirebilir miyiz? Hem teknik yönünden hem kolaylık yönünden ama estetiği de bozmadan kesinlikle başarıyı daha ileriye götürecek yenilikler bizim için, buluşlar diyelim Cenab-ı Allah'ın inayetiyle, buluşlar bizim için çok önemli.
Çalıştığımız, mahalleyi çalıştığımız bir tablo üzerinde e, faytonlar da olsun. Burada biz Arnavut kaldırımı döşedik, asfaltı kaldırdık.
Arz-ı faniyet bir varmış bir yokmuştan ibaret. İş bu masalda iyi bir misal olmak marifet. Yani iyi bir misal olmaya çalışıyoruz.